Merhaba. Elinize ne zaman bir Türk öyküsü alsanız aslında binlerce yıllık bir anlatı geleneğinin en son halkasına dokunuyorsunuz. Peki bu gelenek nasıl başladı? Destanlardan bugünün modern kısa öyküsüne uzanan bu inanılmaz yolculuğa gelin şimdi hep birlikte çıkalım. Yol haritamız da hazır. Önce işin köklerine, en eskilere ineceğiz. Sonra Dede Korkut gibi devasa bir köprüden geçip modern öykünün doğuşuna geleceğiz. Oradan da ulusal bir kimlik arayışına ve günümüz öyküsünü şekillendiren iki ana yola bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Ama önce şöyle bir durup düşünelim. Bugün cebimizdeki telefonlardan saniyeler içinde hikayeler paylaşıyoruz. Peki ya modern öykü diye bir kavramın olmadığı zamanlarda atalarımız birbirlerine nasıl hikaye anlatıyordu? İşte bu sorunun cevabı bizi medeniyetimizin en derinlerine götürecek. Bakın, o dönemlerde bugünkü gibi tek bir hikaye türü yoktu. Her birinin kendi dünyası, kendi amacı olan çok zengin ve çok güçlü anlatı geleneklerimiz vardı. Gelin modern öykünün bu heybetli atalarını biraz daha yakından tanıyalım. İlk durağımız halk hikayeleri. Adı üstünde, doğrudan halkın içinden çıkan, aşıkların sazlarını eline alıp köy meydanlarında, kahvehanelerde anlattığı öykülerdi bunlar. Sadece aşk ve kahramanlık yoktu içlerinde. Göçebe bir hayatı bırakıp yerleşik düzene geçen bir toplumun tüm hayalleri, tüm sıkıntıları vardı. Mesnevi ise halk geleneğinin tam tersi bir yerde duruyordu. O, Osmanlı Sarayı'nın ve eğitimli seçkinlerin dünyasına aitti. Uzun, karmaşık olayları şiirle beyit beyit anlatan sofistike bir türdü. Aslında divan edebiyatının romanı ya da uzun öyküsü desek pek de yanlış olmaz. Ve gelelim cenknamelere. Bunlar da o dönemin aksiyon filmleri gibiydi resmen. Merkezde hep din uğruna yapılan savaşlar vardı. Hazreti Ali gibi kahramanların ejderhalarla, devlerle savaştığı, nefes kesen maceralar anlatılırdı. Amaç sadece heyecanlandırmak değildi tabii. Aynı zamanda dinleyenlere ahlaki bir ilham vermekti. İyi de tüm bu farklı gelenekler arasında bir bağlantı, bir geçiş noktası var mıydı? Yani hem destanların o büyülü dünyasından izler taşıyan, hem de halk hikayesinin daha gerçekçi zeminine ayak basan bir eser? Evet, vardı. İşte şimdi anlatı tarihimizin o devasa köprüsüne, Dede Korkut'a geliyoruz. Ünlü edebiyat tarihimiz Fuat Köprülü'nün bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Dede Korkut sıradan bir hikaye kitabı değil. O, Türklerin hayata bakışını, değerlerini, korkularını ve umutlarını içinde saklayan bir Türk kültürel gen haritası gibi. Zaten Dede Korkut'un dehası da tam olarak burada yatıyor. Bir ayağı olağanüstü kahramanları ve doğaüstü olaylarıyla eski destan geleneğinde, diğer ayağı ise daha gerçekçi karakterleri ve anlatım tarzıyla halk hikayesi geleneğinde. Bu yüzden Dede Korkut'sa destandan halk hikayesine geçişin en sağlam, en muhteşem köprüsüdür.
Ve takvimler on dokuzuncu yüzyılı gösterdiğinde her şey değişmeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yönünü batıya çevirmesiyle birlikte edebiyatımızda da adeta bir devrim yaşandı ve geleneksel formlar yerini yepyeni bir şeye, bugün bildiğimiz modern kısa öyküye bırakmaya başladı. İşte bu zaman çizelgesi modern Türk öyküsünün adeta doğum anını gösteriyor. Ahmet Mithat Efendi'nin eseri çok değerli bir ilk adımdı ama hala eski gelenekten izler taşıyordu. Asıl kırılmayı batılı anlamda ilk modern öyküleri yazan Sami Paşazade Sezai gerçekleştirdi. Batı'dan bu yeni öykü formunu aldık tamam ama bir süre sonra yazarlar çok önemli bir soru sormaya başladı. İyi de biz bunu sadece taklit mi edeceğiz? Yoksa bu forma kendi ruhumuzu, kendi kimliğimizi katabilir miyiz? İşte tam da bu Türk olana özgü sesi bulma arayışı milli edebiyat akımını başlattı. Bu, o zaman için inanılmaz radikal bir fikirdi. Edebiyatta gerçek bir devrimdi bu. Anlatının merkezi ilk defa bu kadar net bir şekilde değişiyordu. Edebiyat nihayet İstanbul'un o süslü konaklarından çıkıp Anadolu'daki sıradan insanın hayatına, dertlerine, sevinçlerine bakmaya başlamıştı. Ama devrim sadece mekanla sınırlı kalmadı. En temele, yani dile inilmesi gerekiyordu. Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının başlattığı Yeni Lisan Hareketi, o ağır, anlaşılmaz Osmanlıca yerine sokaktaki insanın konuştuğu, anladığı, yaşadığı sade Türkçeyi savundu. Bu, öyküyü bir avuç aydının tekelinden alıp bütün bir milletin malı yapan adımdı. Artık mekanı Anadolu, dili de halkın dili olan bir ulusal öykümüz vardı. Peki bu yeni öykü zamanla kendi içinde nasıl farklılaştı? İşte burada karşımıza günümüz öykücülüğünü de derinden etkileyen iki ana yol, iki farklı tarz çıkıyor. Şöyle düşünelim. Olay öyküsü bir pastanın tamamı gibidir. Bir başlangıcı, gelişmesi ve net bir sonu vardır. Durum öyküsü ise o pastadan kesilmiş sadece bir dilim gibidir. Öncesini de sonrasını da tam olarak bilmeyiz. Sadece o anın tadına, atmosferine tanıklık ederiz. Birinde sürekli acaba sonra ne olacak diye merak ederken, diğerinde şu an ne hissediliyor duygusuna odaklanırız. Evet, destanlardan başlayıp halk hikayelerine, tanzimattan milli edebiyata uzanan bu uzun yolculuğun sonuna geldik. Gördük ki anlattığımız hikayelerin şekli şemali değişse de bizim hikaye anlatma ihtiyacımız hiç bitmiyor. Peki ya bugün? Binlerce yıllık bu mirasın üzerine biz ne koyuyoruz? Dijital çağda anlattığımız hikayeler geleceğe bizim hakkımızda ne söyleyecek? Belki de asıl düşünmemiz gereken soru bu.